Selamünaleyküm çocuklar. Merhaba. Bugün yine sizinle birlikteyiz. Size bugün İmam Hüseyin döneminden bir öykü anlatmak istiyorum. İmam Hüseyin Hazretlerinin Safi isminde bir kölesi varmış. Bu köle imamın güzel, geniş, verimli bir hurma bahçesinde çalışıyormuş. O bahçenin işlerini yapıyormuş. Ağaçları suluyormuş, güvenliğine bakıyormuş. Yine bir gün çalışmış, çalışmış, yorulmuş, acıkmış tabii karnı da bu arada. Çok sıcakmış, terlemiş, susamış. Biraz demiş dinleneyim, şu ağacın dibine oturayım. Şöyle bir nefes alayım, bir dinleneyim, biraz yemek yiyeyim, su içeyim demiş. Tam oturmuş, bohçasını açmış. İçinde yemeği, ekmeği, suyu varmış. Elini atmış tam ağzına götürecekken bir de bakmış karşısında aç, susuz bir köpek. Köpek her halinden aç ve susuz olduğu gözüküyormuş. Gelmiş Safi'nin yakınına, oraya yatmış. Sanki ondan yemek ister gibi bakmış. Safi önündeki bohçasına bakmış. Zaten azıcık olan bir yemeği varmış ama gönlü el vermemiş ki köpek orada aç ve susuz kalsın. Bölmüş ekmeğini, birazını kendine almış, birazını da hayvancağızın önüne atmış. Onu da karnını doyurmuş. Biraz su vermiş ona, susuzluğunu gidermiş. Safi böyle yemekle ve hayvanla uğraşırken fark etmemiş ama İmam Hüseyin az ileride aslında ona bakıyormuş. İmamın oradan kendini gördüğünü fark edince Safi birden toparlanmış, heyecanlanmış.
Ya fark edemedim seni ya İmam Hüseyin demiş. Kusura bakma. İmam onun bu merhametli, bu şefkatli halinden çok memnun kalmış. Ve gelmiş demiş ki ona, sen çok merhametlisin. Sen bu hayvana, bu köpekcağıza bile aç ve susuzluğuna dayanamadın. Azıcık ekmeğini onunla paylaştın ya demiş. Bu beni çok mutlu etti, çok etkiledi bu beni demiş. Ve senin bundan sonra özgür olmanı istiyorum demiş. Artık özgürsün Safi demiş. İstediğin yere gidip istediğin gibi yaşayabilirsin. Ama Safi imama o kadar gönülden bağlıymış, o kadar çok seviyormuş ki çocuklar, özgür olup da uzaklarda olmaktansa imamın yanında olmak istemiş. Ve demiş ki, ya İmam Hüseyin, beni kendinden ayırma, senin yanında kalayım, bu bahçede yine kalayım, beni başka yere gönderme. İmam Safi'nin bu ona bağlılığından da çok etkilenmiş. Özgür olup uzaklaşıp istediği yere gitme hakkı var iken kendi yanında kalmak istemesi onu çok mesut etmiş, çok mutlu etmiş. Peki o zaman Safi demiş, bu bahçeyi de bu hurma ağaçlarını da sana bağışlıyorum. Artık özgürsün, istediğin gibi ağacın var, geçimini sağlayabilirsin. Buradan istediğin kadar ürün alıp hayatını sürdürebilirsin. Safi bahçenin sahibi olmuş, onun gelirlerini almış, bundan güzel kıyafetler, elbiseler almış ve yeni hayatına başladıktan sonra bir gün mescide gitmiş. Arkadaşları Safi görünce çok şaşırmışlar. Ya demişler, sana ne oldu? Sendeki bu değişikliğin hikmeti nedir? Nasıl böyle bu kıyafetleri alabildin? Böyle güzel giyindin. Hayırdır, bize de anlat bu işin sırrını. Safi demiş ki, bu işin sırrı İmam Hüseyin'den geliyor. Ve başından geçenleri arkadaşlarına bir bir anlatmış. Eğer demiş kalbinizdeki merhamet, insan sevgisi, hayvan sevgisi, gerçek sevgi var ise bunu Allah'ın sevgili kulları muhakkak fark ederler. Ve hayatınız boyunca gösterdiğiniz güzel davranışların mükafatını mutlaka Allah size nasip edecektir. Yeter ki siz gerçekten iyi olun, merhametli olun, şefkatli olun. Mükafatını mutlaka, ödüllerini mutlaka göreceksiniz demiş arkadaşlarına çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü hikayemiz de bu kadar. Bir sonraki hikayede yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.